Konuşurken mesela inanmayan var mı diye böyle bir hani sordum ama niye sordum, öyle bir şey de niye sorulur orada? Bir sordum böyle, o 80 kişi birden tak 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 kafaları böyle arkaya doğru çevirdiler. Bir adam var karşıda böyle, <laughs> tamam mı? <laughs> Çok kötüydü yani. Dedim ya kardeşim hakkını helal et. Kur'an kursunda hoca öğretiyor. Çocuk eve geliyor diyor ki baba bu yanlış. Ya oğlum sen karıştırma orayı diyor. Bu sefer adam ne oluyor? Ya deist oluyor bakın. Ya ateist oluyor. Ders çalışmayı seviyor musun?
Hayır.
Hayır.
Nefret ediyorum.
<laughs> Direkt ders çalışmak mantıklı mı?
Hayır.
Güzel olan, mantıklı olan ne var?
Tablet oynamak.
Abi diyor ben inanmadıktan sonra diyor kafam daha rahat. Oraya çok takıldım, tamam mı? Gerçekten inanarak söylüyor bunu. Kafam diyor çok daha rahat abi diyor. Rahatım, huzurluyum diyor. Gece yastığa başımı rahat koyuyorum diyor. Subhanallah dedim ya. Nasıl olur bu? Programın müsebbiplerinden beni cümleyi kurabilir misiniz? Müsebbebi, bir müsebbebi, müsebbibi, müsebbip, müsebbip, bir müsebbibi Enes kardeşimiz. Şimdi 2 hafta önce Enes'i göstermeyin ki okulu belli olmasın. Kardeşimiz, oradaki kardeşimiz de ifşa olmasın. 2 hafta önce bir okula seminere gitmiştik. İmam Hatip Lisesi. <clears throat> Öyle 11. sınıflar, bir 80-100 tane çocuk var. Konuşurken mesela inanmayan var mı diye böyle bir hani sordum ama niye sordum, öyle bir şey de niye sorulur orada? Bir sordum böyle, o 80 kişi birden tak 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 kafaları böyle arkaya doğru çevirdiler. Bir adam var karşıda böyle, <laughs> tamam mı? <laughs> Çok kötüydü yani. Dedim ya kardeşim hakkını helal et. Kardeşle konuştuktan sonra bir de bir mesele oldu. Arkadaşlar dediler ki abi keşke şunu sen söylemeseydin. Belki çocuk alınmıştır, üzülmüş olabilir. O da şey, El Fatiha dedim. Dedim işte sen okuma. Arkadaşlar dediler ki abi sen orada yanlış yaptın, incinmiş olabilir arkadaş. Aradım, babası çıktı telefona. Dedim böyle böyle işte görüşebilir miyim? Kardeşim dedim, babası telefonunu verdim. Kardeşim böyle böyle bir mesele olmuştu. Hakkını helal et. Çocuk telefonda konuşurken şey dedi, abi efendim dedim, bunun için mi aradın dedi, tamam mı? Dedim bunun için aradım. Niye arayacaktım yani, hani bunun için aradım. Tamam abi teşekkür ederim, helal olsun ne demek falan dedi. Helal de etti yani. <laughs> Güzeldi. Bir de biliyorsunuz daha önceki hafta şey anlatmıştım. Yine aynı hafta bunlar aynı gün peş peşe oluyor. Bir arkadaş geldi, ya Allah razı olsun Münir abimizin üzerimizde çok emeği var. 5 sene bizimle uğraştı falan dedi. Sonra ben ateistim dedi. İnanmıyorum dedi. Yani adamla 5 sene uğraşmışız, adam inkar etmiş yani. Düşünün halimizi.
Bunları böyle biraz düşünüp okuyunca geçen gün burada namaz sonrasında bir yer okudum. Diyor ki şiddeti muhabbet, yani şiddetli sevgi, şiddetli korku, aklın ihatasızlığı inkara sebep olur. Ulan tak böyle bazı makalelerle böyle bir şeyler oturdu. Biz de cebimdeki sorularda yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Hep böyle dünyadan delillerini arıyoruz. Bazı şeyler böyle çok oturunca dedim ki bu hafta bu da insanlığın cebindeki bir soru olsun. Bunu yapalım dedik. Konumuz ondan böyle. Kardeşim hoş geldiniz. Şöyle telefonu oraya gönderirsin. <laughs> Mikrofonu. İsim neydi?
Muhammed Talha Ünal abi.
Muhammed Talha Ünal.
Ünal.
Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk abiciğim.
Programımız böyle interaktif, karşılıklı. İnkar bugünkü konumuz. Hiç inkar ettiğin bir şey oldu mu?
İnkardan kastın abi dini boyutta mı yoksa herhangi bir şey olarak?
Herhangi bir şeyi inkar ettin mi?
Mutlaka olmuştur yani evde.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
En büyük Galatasaray. He?
Senin bazın öyle, herkese göre farklı.
Yani sen Fenerbahçe diyorsun, ben Galatasaray diyorum. He?
Tabii olur bu.
Olabilir diyorsun. Bu inkar değil. Sen inkar etmiyorsun. Kabul ediyor musun? Kabul de etmiyorsun. İşte bu böyle bir şey. Bak, inkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün başkadır meselesi böyle. Sen inkar etmiyorsun. İnsanlar Allah'ı inkar etmiyorlar, değil mi? Kabul de etmiyorlar. Şimdi böyle tipler de var. Mikrofonu verelim yan taraftaki o Urfalı abimize. Sen hoş geldin benim gözüm.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen sormalı, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Hiç inkar ettiğin bir şey oldu mu? Bak ben sana direkt bir şeyi inkar ettireceğim şimdi.
Evet abi.
Çiğ köfte Adıyaman'ın diyorlar. Ne diyorsun?
<chuckles> Abi o işi pazarlama diyorum ben sadece.
He?
Pazarlama olarak bakıyorum.
Çiğ köfte Adıyaman'ın değil mi yani?
Değil abi.
Değil mi? Bak inkar etti, gördün mü?
Değil abi.
Çiğ köfte Adıyaman'ın değil diyorsun yani.
Değil abi.
Kimin?
Urfa'nın abi.
Ha, bak şimdi bak.
Burada hiç Adıyamanlı yok ya abi, rahat rahat.
Bak. Ha, sallıyorsun sen.
Yok gelsin, sıkıntı yok.
Fark etmez ama çiğ köfteyi piyasada Adıyamanlılar şu anda önde götürüyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet abi.
Muhammed'in yaptığı ne kabuldü ne inkardı. Ama Fehmi'nin yaptığı direkt inkar. Esat'a versenize mikrofonu. Esat, kaça gidiyorsun?
8.
8. sınıftasın. Ders çalışmayı seviyor musun? Dersler saçma mı?
Hangileri yani?
Yani ders çalışmak sence ne kadar şey güzel? Rahat ol.
Bilmiyorum. Saçma.
<laughs> Bak, ders çalışmak saçma. Ödevler, çok ödev veren öğretmenin var mı?
Var.
Sen ne diyorsun bu kadar çok ödev verdikleri zaman?
Bir de üzerine benim dershaneden ödevlerim de geliyor.
Çok fazla. Evet, Mustafa Seyit'e verelim mikrofonu. Şimdi bakın ben bildiğim bir yerden gidiyorum. Bak, ders çalışmayı seviyor musun?
Hayır.
Hayır.
Nefret ediyorum.
<laughs> Direkt ders çalışmak mantıklı mı?
Hayır.
Güzel olan, mantıklı olan ne var?
Tablet oynamak.
Tablet oynamak. Bu bunların samimi şeyleri biliyorum. Şimdi arkadaşlar meselenin 3 sebebi var. 1. Psikolojik.
2. Sosyolojik. 3. Felsefeye bakan tarafı. Felsefeye bakan tarafı şu. Birisi diyor ki ben laboratuvar ortamında ispatlanmamış bilimsel gerçekliğe dayanmayan bir yaratıcıyı kabul etmiyorum diyor. Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Biz neye iman ediyoruz? Gayba iman ediyoruz değil mi? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Biz gayba iman ediyoruz. Dolayısıyla bizim inandığımız yaratıcının zaten bu alem cinsinden olmaması demek bilimsel olarak ispatlanamaması demek oluyor. Mikrofon nerede? Serhat abinize verir misiniz? Serhat, bugün çok güzel bir cümle kurdun ses kaydında. Onu tekrar kurabiliyor musun? Bir baksana.
Orada bir aşağılık psikolojisi var demiştim. Çünkü insanlar hep dinde gördüklerini bilime yaslayıp işte bak bilim de böyle diyor, demek ki din doğru demeye çalışıyorlar. Burada hani şey var, eğer böyle bir şey olsaydı, din eğer kendini bilimle kanıtlanmasını isteseydi Allah'ın kitabında zaten Allah kitabını zaten bir bilim kitabı olarak indirirdi. Ama Allah'ın kitabına bakıyoruz, bilimsel olgulardan ne kadar bahsetmiş, imani bahislerden ne kadar bahsetmiş. Orada görebiliriz yani hangi mevzunun Allah'a ulaşmak adına ne kadar işlevsel olduğunu o oranda bulabiliriz demiştim sanırım.
Evet. Yani matematiksel bir şeyler olursa Allah'a olan imanım artacak falan gibi bir mantık doğru bir mantık değil.
Aynen öyle, yani Allah'a imanımın artması için benim böyle bulutların arasından böyle yaşlı sakallı bir adamı haşa görmem mi gerekiyor yani illa?
Evet. Burada arkadaşlar aklın ihata meselesi, yani aklın kuşatıcılığı meselesi devreye giriyor. Mesela şimdi bir insanın telefonla seni arıyor, diyor ki ya şu anda Van'dayım diyor, akşam diyor seninle diyor Bakırköy'de bir şey içelim. Çay içelim demesi mantıklı bir cümle mi? Bu gayet makul, mantıklı değil mi? Yani Van'daki adam çok rahat bir şekilde uçağa atlayıp akşam gelip burada beraber çayınızı içebilirsiniz. Doğru mu Yasin? Bu gayet mantıklı. Peki bundan 200 sene önce birisi birisine böyle bir şey söylese inanır mıydı buna? Mantıklı değil. Nasıl gelecek? Yani insanlara mesela bir dönem insanlara atlardan çok daha hızlı gidecek araçların yapılacağı söylenseydi inanırlar mıydı? Çok çok inanılmazdı yani. Mesela Nur suresine baktığımızda nasıl perdeli Cenab-ı Hak şeyden bahsediyor değil mi? Böyle bilimsel bir meseleden bahsediyor. Perdeli bahsediyor yani. Yani elektrik diye bir şey çıkacak, 220'si olacak, 380 olacak, amperine göre çarpacak, şu olacak, bu olacak. Böyle bir şey demiyor yani. Dolayısıyla aklın ihatası Cenab-ı Hakk'ın varlığını kuşatamadığı için insan orada akılla zaten gidemiyor. Bilimsel olarak Allah'ın varlığına deliller bulabiliyoruz ama bir şeyin bir şeye delil olması o delilin o şeyin kendinden, zatından olmasını gerektirmez. Yani benim sesimi duymanız benim varlığımın delilidir ama sesim benden değildir. Felsefi meselesi böyle, felsefi kısmı. Bir de sosyolojik kısmı var arkadaşlar. Tanrı'nın ölümü meselesi var ya Nietzsche'nin.
Tanrı öldü, onu biz öldürdük dediği mesele var ya. Şimdi orada farklı yorumlar yapan var ama işte adam kiliseye bakıyor. Kilisedekilerin yaşantısına bakıyor, hayatına bakıyor. Diyorlar ki yani böyle bir şey yok diyor yani. Böyle bir tanrı manrı olmaz diyor. Nitekim Avrupa'nın dinden ve dini inançtan uzaklaşmasının sebebi kendi dinlerinin içerisindeki tutarsızlıkları ve baskıları. Peki Müslüman topluma geldiği zaman sosyolojik olarak insanlar neden inkar ediyor? Bir kere inkar eden insanların olduğu bir ortamdaysa adam inkar ediyor. Şu aklınıza gelirse arkadaşlar ya o zaman iman eden insanlar, evet iman eden insanın olduğu ortamlarda da insanlar imanlı oluyor daha çok. Fakat bu kaderi bir meseleye giriyor ki kader bunu çok güzel halletmiş. Eğer oturup da kader meselesini konuşursak bu şey yapılır, çözülür. İkincisine adam Müslüman bir ailenin içerisinde, Müslüman bir ortamda fakat annesinin, babasının, amcasının, dayısının, işte etrafındaki insanların yaptığı hareketler Müslümanca değil. O kişilerin inandıklarını yani küçüklükten beri söyledikleri şekilde hareket etmediklerini görünce inkara gidiyor. Adam namaz kılmaktan bahsediyor. Şimdi çocuğu alıyorlar ya hocam bizim çocuğa bir şey öğret diye götürüyorsun, Kur'an kursuna veriyorsun. Kur'an kursunda hoca öğretiyor. Çocuk eve geliyor diyor ki baba bu yanlış. Ya oğlum sen karıştırma orayı diyor. Bu sefer adam ne oluyor? Ya deist oluyor bakın. Ya ateist oluyor. İnkarın sosyolojik tarafı da böyle. Bir de bu inkarın üçüncü kısmı var, psikolojik tarafı. Ya bunların hepsi kendi içinde konuşulabilir de. Yani psikolojik olay da şu. En sevdiğim şey de kurban taktiği var. Adam bir kurban arıyor. Şimdi bizim geçen işte o gelen arkadaş 5 sene Münir abimizin üzerimizde emeği var Allah razı olsun diyen arkadaş dinsiz yani bir de. Abi diyor ben inanmadıktan sonra diyor kafam daha rahat. Oraya çok takıldım tamam mı? Gerçekten inanarak söylüyor bunu. Kafam diyor çok daha rahat abi diyor. Rahatım, huzurluyum diyor. Gece yastığa başımı rahat koyuyorum diyor. Hafe subhanallah dedim ya. Nasıl olur bu? Abi doğru söylüyormuş. Gerçekten öyle. Adam inkar ettiği için rahat uyuyormuş. Çünkü insanın psikolojik olarak koruma mekanizması varmış. İnsan strese girdiği andan itibaren korkuyor ya, kontrolü kaybediyor. Tekrar o kararlı yapısına geri dönmesi gerekiyormuş. Bu bazen sevgiden dolayı oluyor. Bazen öfkeden dolayı oluyor. Bazen keyfine düşkünlüğünden dolayı oluyor. Bazen de bütünlüğünü muhafaza etmek adına oluyor. Keyfine düşkün adam. Bakın bu şeyde falan da vardır ya hani filmlerde çok görürsünüz böyle iş çıkışı insanlar giderler, pub'a giderler. Takılırlar, içerler, bir şeyler yaparlar. Böyle hafif kırarlar kafayı yani, tamam mı? Gerçekten Amerika'da da bizim bir arkadaş var. Onun konuşması da bir şey. Abicim adamlar akşam çıktıkları zaman tak gidiyorlar. Tik atıyor diyor. Şey, adamlar böyle.
Adam diyor ki ya ben benim diyor. Din diyor ki yok öyle ben benim yok, sen sen değilsin diyor. Bir kendine bir bak bakalım diyor. Bir gerçekten kendine bak bakalım diyor. Din bir kere insanın o kararlı yapısını bir sarsıyor yani, tamam mı? Sen şimdi geliyorsun saçını tarıyorsun. Bak herkes saçını tarayarak geliyor değil mi? Herkes kendine bakıyor. Herkes sevdiği kıyafeti giyiyor. Şu anda kimse sevmediği bir kıyafeti giyip de gelmemiştir buraya. Yasin sen sevmeden mi geldin bilmiyorum. Seviyor musun üstündekileri? Severek giyiniyorsun geliyorsun değil mi? Şimdi severek giyiniyorsun. Benim gözüm benim kulağım ne çarptın lan bana çarptın diyorsun. Din diyor ki sen diye bir şey yok diyor. Allah diyor her şeyi ben yaptım. Bütün sınırları ben belirlerim. Bunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın. Bu sefer adamın yapması gereken ibadetler var, yapamıyor. Ne oluyor? Baskı başlıyor mu? Yapması gereken ibadetler var, yapamıyor. Baskı başlıyor. Çünkü insanın fıtratında, kodlarında inanmak var. Bu sefer ne yapması lazım adamın? Stresten kurtulması lazım. Stresten kurtulmanın en ilkel yöntemi inkar. İnkar ediyor. Mustafa Said'in ders çalışmayı inkar etmesi gibi. Fehmi'nin Adıyamanlıların çiğ köftesini inkar etmesi gibi. Öfkeleniyor. Öfkeleniyor. Öfkelendiği zaman ne lazım? Düşman lazım. Bak beyler, insanın mekanizması, bak Ali kaç yaşında? Ali 3 yaşında. Ali soruyor mu biz nereden geldik diye, başlamadı daha. Yok daha çok soyut. Yok yok daha başlamadı. Çok somut daha. Tamam bakın birazcık çocuklar büyümeye başladıkları zaman sonra ve inanın varlığın bence en derin sorgulandığı yerlerden birisi çocukluk dönemi. Çocuklar soruyor çünkü. Nereden geldim? Niye geldim? Nasıl geldim? Küçüklükten iman yükleniyor adama. Büyümeye başladıkça Aykut gibi namazları ihmal etmeye başlıyor. Aykut geldin mi? <laughs> Ne haber? Adam ibadetleri yapamadığı zaman ne oluyor? Baskı hissediyor mu? Ne var ibadet? Namazı kılmayana ne var? Cehennem var. Nasıl bir cehennem var? Adamın ayağının altına koydukları taştan beyni fokurduyor diyorlar. Doğru mu? Şimdi Kur'an ne diyor? Onlar diyor ateş bize bir miktar dokunacak dediler diyor. Yok diyor, Allah vaadinden dönmez, Allah yakacak diyor. Şimdi adam bu stresi gördüğü zaman ne yapıyor? İnkar ediyor. Şimdi aynen küçük bir çocuk okuldaki ders çalışmayı mantıksız gördüğü zaman ya ne gerek var bu kadar ders çalışmaya dediği gibi, bak aynen bunun gibi insan da yaşı ilerlemeye başladığı zaman inkar ediyor. Şimdi hayattaki inkarları biliyoruz. Eşiyle tartışıyor. Eşinin kusurlu taraflarını görüyor. Onu suçlu görüyor. Patronuyla tartışıyor. Patronunun suçlu taraflarını görüyor. Arkadaşıyla tartışıyor. Arkadaşının suçlu taraflarını görüyor ve hep bir suçlu arıyor. Aynen bu şekilde arkadaşlar Allah'la olan meselesinde de bir suçlu arıyor.
Ve Allah'a suçlu ilan ediyor. İnkar meselesi bu. Onun için adam diyor ki ben inkar ettiğim andan itibaren rahatım. Ulan harbiden rahat adam yani. Çünkü bundan en önemli mesele ne? Son şeyimiz olsun. Adam belki inkar ederek kendini kısmen rahatlatabiliyor. Fakat iman, hasseten İslamiyet arkadaşlar, insanın hayatını o kadar düzenli bir şekilde planlamış, programlamış ki en küçük meselenize kadar neyi nasıl yapmanız gerektiğini söylüyor. Bu sefer ne oluyor? Siz basit ve küçük bazı şeyleri yaparak aslında kendi imanınızı takviye etmiş oluyorsunuz ve huzurlu yaşamaya başlıyorsunuz. Ölüm bile size bir mekandan çıkıp başka bir mekanın kapısını açmak olarak geliyor. İnkarın genel 3 sebebi bu. Var mı arkadaşlar söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey? Buyur kardeşim, mikrofonu gönderelim.
Abi bu anlattıklarını birleştirdikten sonra hani şöyle bir kanıya vardım. Mesela inkar edenlerin inananlar üzerinde hani bir baskı oluşturması aslında o rahatlığa kavuştukları için bizim o stresli halimizi görüp nasıl buna tahammül ediyorlar, nasıl inkar etmiyorlar şeklinde bir serzenişleri oluyor. Fakat buna bir antitez olarak aslında disiplin hayatta başarıyı getiren şeydir. Ha, görünüşte onlarınki rahatlık, hani zevk, sefa gibi duruyor fakat bizim üzerimizdeki bu disiplin, bu baskı daha sonraya bir lezzet olarak geri dönüyor aslında.
Evet Ahmet, direkt hayatın içinden arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Ödevini yapmayan bir çocuk okuldaki hocanın varlığından dolayı stres duyar mı?
Evet.
Peki o stres sebebiyle ödevi yapar mı? Mesela okula gidiyorsun Fehmi, her gün sınavdan kalma ihtimaliyle karşı karşıyasın. <laughs> Bugün kaldın mı? Sen de mi? Söyleyeyim mi?
Okulda öyle strese girdim ki arkadaşımla birlikte gittim, makas aldım, yaptım orada ödevi o stresten.
Ha, bak şimdi. Şimdi bakın yine tevafuk bak Yunus söylemişti bunu. Demiş ki birisi ya demiş sürekli ölümü düşünerek. Ben burayı biraz böyle aslında teğet geçtim. Demiş sürekli ölümü düşünerek yani nasıl rahat ediyorsun? Yani ölümü düşünmek sizi nasıl rahatlatıyor? Halbuki düşünsenize ölümden kaçamıyorsunuz ki. Aslında ölümü düşünmek demek ne demek arkadaşlar? Hayatı düşünmek demek. Her şey zıttıyla bilinir bakın. Her şey zıttıyla bilinir. Siz nasıl ki hocayı düşünerek sürekli ödevinizi yapıyorsanız ölümü düşündüğünüz zaman da sürekli zinde kalıyorsunuz. Ölüm sadece bir kapının açılması ya. Zaten mevt, vefat, ölüm, adem bunlar hepsi böyle çok iç içe konuşulması gereken şeyler. Bunu burada konuşmuştuk. İnşallah yayınlanırsa izlersiniz. Yani abi şu çok önemli. Hayatta bir disiplin var. O disipline göre biz yaşıyoruz. O disipline göre hareket ediyoruz. Diğerleri hiçbir disipline göre hareket etmiyor. Ve en önemlisi böyle yaş biraz gençken, keyif yerindeyken falan konuşmak iyi. Bakın 40 yaşına geldim artık. 40'tan gidiyorum. Gerçekten lan bu ömür denilen şey acayip gidiyor ya.
Acayip gidiyor yani. Yetişemiyorsunuz. Ve inkar etmenin hiçbir faydası yok ki zaten. İddia ediyorum senin sen olmadığını ispatlarım ben. Ama ben olmayan ben. Felsefi oldu ama böyleyiz yani. Varlığımızı hep bir yere dayandırıyoruz. Bir yerde bizim varlığımızın kaynağı var. Onun için inkar etmenin hiçbir avantajı yok. Niye inkar ediyoruz? Bize bir yaratıcıyı tanımamız için verilmiş bir benlik var. O benliği muhafaza etme kaygısına düştüğümüz andan itibaren bazı şeyleri inkar edebiliyoruz. Yani stresi bastırmak için stresten kaçıyoruz. Aslında küçük bir, yani Allah korkusu veya cehennem korkusunu bir stres haline getiren bir kişi Allah'ı inkar ettiği andan itibaren ne yolda karısının kızının muhafaza edebileceğine garanti verebilir, değil mi? Ne parasının çalınmayacağına, ne ömrünün bitmeyeceğine, ne dünyaya bir kuyruklu yıldızın çarpmayacağına, hiçbir şeye garanti veremez. Ama inanan insanlar nasıl? İnanan insan arkadaşlar, hiç tren görmemiş bir adamla trene alışkın bir çocuk düşünün. Hiç tren görmemiş bir adam. Tren böyle o tünelin önünden böyle tünelin önünden gözüküp de böyle o eski böyle dumanlı trenler, buharlı trenler gibi çuf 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 adamın üzerine doğru geldiğini düşünsenize. O adam nasıl kaçar? Çocuk kaçar mı? Treni bilen çocuk kaçmaz. İşte biz iman etmişiz. Her şeyin belli bir sınırının, her şeyin belli bir böyle istikametinin, rayının olduğunu biliyoruz. Onun için çok rahatız. İnkarda hiçbir rahatlık yok. İmanda da çok büyük bir rahatlık var. Evet. Ama işte iman da böyle olması lazım arkadaşlar. İman ettim demek sadece yetmiyor. İman ettiğimiz gibi yaşamamız lazım. İmanı öğrenmemiz lazım. Onun için önümüzdeki hafta 7'den 77'ye başladığında bu imana dair meseleleri konuşmaya başlayacağız. Onda çekim yapmayı falan da düşünmüyoruz.